Evet değerli arkadaşlar, şu anda Sivas'taki duruşma bitti. Biraz sonra Sayın Avukatımız Kemal Yavuz Avukatımız Mehmet Berk Çelekbaş bana doğru geçmesin.
Evet, değerli basın mensupları, bugün merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadetiyle ilgili süren parçalı yargılamalardan biri Sivas üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam etti. Burada devam eden dosya sanık Emrah Kara'nın yalan tanıklıktan yargılamasına ilişkindir. Tanık, sanık Emrah Kara'nın e, olay günü İsmail Güneş'le saat on üç on beş yirmi altıdan itibaren on altı kez e, İsmail Güneş'le görüştüğü, bazen İsmail Güneş'in aradığı, bazen kendisinin aradığı, toplam on dört buçuk dakika görüştüğü, toplam görüşmelerin içerisinde, görüştüğü zaman dilimi içerisinde toplam görüşmelerin üçte biri kadar görüşme süresinin olduğu, dolayısıyla bu kadar on altı kez görüşmüş olmasına rağmen bazı görüşmeleri doksan saniye, bazıları yetmiş sekiz saniye vesaire böyle uzun görüşmeler de var. Bunlar inkar edilmekte. Olayın en can alıcı zaman dilimi içerisinde böyle bir görüşmenin neden inkar edildiği, hangi suç delilinin saklandığı, yargıdan neyin gizlendiğiyle ilişkin şüphe uyandırmıştır. Buna dair bizim suç delillerini karartma, yargıdan e, olayın gizlenmesiyle ilgili e, delillerin yok edilmesi anlamında suç duyurumuz vardı ana dosyada. Ana dosyadan tefrik edilerek Sivas'ta bu dava suç yeri itibariyle açıldı. Ama bize göre usul bakımından da doğru bir karar değil. Çünkü biz e, ana dosyada bir suikast davasıdır. Muhsin Yazıcıoğlu örgütlü bir yapı tarafından e, siyasi suikast düzenlenerek e, yok edilmiştir, yok edilmesi hedeflenmiştir. E, dolayısıyla e, biz bu örgütlü yapının İsmail konuşmaya başladıktan sonra paniklediği ve e, İsmail'in konuşmasıyla birlikte suç delillerinin ortaya çıkabileceği ihtimaline binaen de delil karartmaya başladığı, bu delilleri tek tek yok ederken İsmail'le görüşenlere yönelik de işte bu yargılamanın konusu olan İsmail'le görüşenlerle ilişkin de tedbir geliştirdiği inancındayız. Dolayısıyla bu eylemin esas itibariyle bir yalan tanıklıktan ibaret olmadığını, bu e, yalan tanıklık olmayıp esas itibariyle e, eylemin gerçekleştiriliş şekline ilişkin delillerin yok edilmesi amacıyla gerçekleştirilen e, bir eylem olduğunu, bu sanığın ana dosyada yargılanması gerektiğini, o dosyayla bu yargılamanın birleştirilerek yargılamanın devamının hukuk açısından C M K'nın açık hükümleri karşısında bir zaruret olduğu inancındayız. Eylemin bu çerçevede değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ancak yargılama müstakilen hala devam ediyor. dört Nisan'a duruşması, dört Mayıs'a duruşması bırakıldı. Ama biz yine tekraren ifade etmek isterim. Örgütlü yapı tarafından İsmail'in konuşmasıyla birlikte suikastin delillerinin ortaya çıkacağı paniğiyle tedbir alınmaya çalışıldığı, alınan tedbirler içerisinde G P S'in söküldüğü, ara kurtarıldı geliyor açıklamasının yapıldığı, e, arama kurtarmanın en muhtemel yerinin e, önlendiği, noktasal koordinat bilindiği halde arama kurtarma ekibine ulaşılmadığı, e, arama kurtarmanın yanlış yere yönlendirildiği e, ve dolayısıyla enkaza ulaşılmasının bilerek, istenerek önlendiği inanç ve kanaatindeyiz. Bu çerçeve içerisinde e, sanığın, bu celse yargılanan sanığın da görüşmelerinin karartıldığı, görüşen kişinin e, İsmail'le neyi paylaştığına dair, çünkü İsmail'le yakın çalışan biri neyi paylaştığına dair, kaldı ki e, gerçekten bu telefonla sanık mı görüştü, o dahi sabit değil, başka biri de görüşmüş olabilir. Bu çerçeve içerisinde e, suç delillerinin bu dosya kapsamında da yok edilmeye çalışıldığı inanç ve kanaatindeyiz. Hakikat er geç çıkacaktır. Muhsin Yazıcıoğlu suikastinde yer alanların, öncesinde sonrasında olay anında yer alanların hepsinin bir gün muhakkak surette yargının önüne çıkıp hesap vereceği günleri bekliyoruz.
Sorusu.